Kudüs'ün özelliği şudur arkadaşlar. Kim Kudüs'e sahip olursa dünyaya da o sahiptir. Bugün Kudüs'e kim sahipse dünyaya da o hakim. Bunu unutmayın. Eğer hak olan bir idare bir gün Kudüs'e sahip olursa dünyada o zaman ne olur? Adil yönetilir. Ben ee, burası Güney Cephesi arkadaşlar. Mescid-i Aksa neresi biliyor musunuz? Mescid-i Aksa bu duvarlarla çevrili olan yerlerin tamamı arkadaşlar. Peygamber Efendimizin yüz yirmi bin tane peygambere e, namaz kıldırdığı yerin tamamı. Ortadaki ortadaki altın e, kubbeli yer e, Kubbetüs Sahra. Şurada bir mescit var arkadaşlar. Adı ne?
Marwan.
Mervan Mescidi.
Marwan.
Kıble Mescidi var. Burak Mescidi var. Şu duvarın dış tarafı arkadaşlar bizim Burak Mescidi dediğim, Burak e, duvarı dediğimiz Peygamber Efendimizin Burak adlı binekle gelip buraya bıraktığı yer. Buranın dışı ağlama duvarı dedikleri yer. Yahudilerin ağlama duvarı dediği yerlerde burası. Şuradan, şuradan fotoğrafta çok iyi görünmüyor. Buradan buranın içerisine girmiş durumdalar altına doğru. Tamamının altında sürekli bir faaliyet var. Bir şeyler e, toprak çıkarıyorlar. E, Süleyman Mabedi'ni aradıklarını söylüyorlar. Buranın altında Süleyman Mabedi olduğunu söylüyorlar. O Süleyman Mabedi'ni çıkartmaya çalışıyorlar. Ama yıllardır kazmalarına rağmen bir şey bulamadılar. Çünkü kendi uydurdukları ve kendilerini de dünyaya inandırmaya çalıştıkları bir şey. İnsanlar eski Kudüs dediğimiz yer şurası. Burası bizim nereye benziyor? Ee, bizim Mısır çarşımıza çok benziyor. O şekilde dar sokaklar var. Bu şekilde bir yer. Bir fotoğraf göstermek istiyorum. Bu şuradan çekilmiş bir fotoğraf. Şuralardan evlerden bir tanesi. Kitapta anlattığımız e, bir kadının evi. Onların çıkartmaya çalışıyorlar. Parmaklıkların arkasında arkadaşlar. Orada insanlar da parmaklıkların arkasında. Binalar da parmaklıkların arkasında. Aklınıza gelebilecek her şey parmaklıkların arkasında. En kötüsü de Kudüs parmaklıkların arkasında. Ee, bu mücadele ne kadar devam edecek veya çocuklara bunu niye yapıyorlar? Onların inancında Yahudi olmayan hiçbir kişi insan seviyesinde olmadığı için ve Yahudilere hizmet etmek için olduğu için bu insanların hepsinin öldürülmeleri de, dövülmeleri de, cezaevine atılmaları da bunlar normal. Bir gerekçe olmasına da gerek yok. Ee, buradaki çocuklar için kimseye söylemediğimiz, anlatmadığımız bir şey, orada öğrendiğimiz bir şey. En büyük problemlerden bir tanesi Bu bölümde Şam Kapısı, yanılmıyorsam Şam Kapısı, otellerden, Türklerin kaldığı otellerden gelirken kapının ismi Şam Kapısı'ydı yanılmıyorsam. Şam Kapısı'nın etrafında e, Kudüslü çocuklara, Müslüman çocuklarına e, bedava uyuşturucu madde satıyorlar. Ve bu çocuklar iş bulamadıkları için gece kulüplerinde çalışan çocuklar çok fazla. Onların pis işlerini yapan, temizlik işlerini yapanlar da bu çocuklar. Ve nesli e, doğum oranının en fazla olduğu yer Gazze, daha sonra Kudüs geliyor belki. E, bu şekliyle buradaki insanları yıldırıp buradan gönderemedikleri için nesli bir şekilde bozmaya çalışıyorlar. Böyle bir çalışmalar var. İnsanları e, nasıl söyleyeyim, zararlı şeylere yönlendirerek bir şekilde burayı Müslümanlardan temizlemeye çalışıyorlar. Onların kendi inançlarıyla ilgili başka şeyler var. Şu anda yaptıkları şey burada çocukların üzerinden orayı insandan temizleme noktasında bir çalışma yapmak. Ben burada e, bitirmek istiyorum. Sorularınız varsa sorularınıza cevap vereyim. Varsa tabii. Buyurun.
Uluslararası mahkemelerde İsrail'in bu konuda yargılanması gibi bir durum olabilir mi? Yani çok konuşuluyor ama.
Ben hocamın yanında uluslararası konularla ilgili konuşmam çok e, mantıklı değil ama yine de söyleyeyim. Birincisi, uluslararası mahkemeleri bırakın, Birleşmiş Milletler'in aldığı bir sürü karar var, hiçbirini tanımıyor. Uluslararası mahkeme derken de kastınız ne olabilir? Uluslararası Ceza Mahkemesi olabilir. Önünde bir dava var. Bugüne kadar bu gidilmemişti. O da sağ olsun hocamın sayesinde gidiyor. Ee, başka da taraf oldukları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile taraf değiller. Öyle bir durumları yok. Başka da e, Lahey'e gidebilir belki. Bu yeni yeni e, uğraşılan yollar. Oradaki insanların e, mahkemeye gitmek değil, günlük hayatlarını yaşamak bile çok zor olduğu için bu yollar yeni yeni deneniyor.